Hayırlı günler arkadaşlar. Ben biobellinda eğitimcisi Tuğba Toparlı. Şimdi sizinle Biobellinda'nın ultra konsantre çamaşır beyazlatıcısının etkisini göstereceğim. Bununla ilgili bir demo yapacağız sizinle. Öncelikle çamaşır beyazlatıcımızın kaynar suda çözündüğünü bilmemiz gerekiyor. Özellikle tencerede fokur fokur kaynamış olan bir su gerekli bize. Şimdi gördüğünüz üzere burada temiz bir mutfak bezimiz var. Ben genelde mutfakta beyaz bez kullanmayı, havlu bez kullanmayı daha çok seviyorum. Şimdi ilk önce onu lekelendireceğim. Şimdi gördüğünüz gibi vişne var. Vişne süreceğim. Biraz çay var. Çaydanlıktan dem dökeceğim. Biraz evvel kahve içmiştik. Atmadım. Kahveden biraz dökeceğim. Bir de salçalı yemek suyumuz var. Yemek suyundan da biraz dökeceğim. Tamam. Şimdi bu şekilde leke yaptığımız bezimiz şöyle alalım. Bunu leğene koyuyoruz. Ben mutfakta kullandığım diğer bezlerimi de eklemek istiyorum. Temiz olması için mutfak havlularım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları da içine atacağım. Ayrıyeten çay kaşıklarımı da atmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Hafif sararmış olabiliyor bazen. Onları da ekliyorum. Ve bir kapak biobellinda toz çamaşır beyazlatıcısını dökeceğim. Ve fokur fokur suyumuzu kaynatalım. Kaynar olması gerekiyor çözülmesi için. Kaynar suyu leğene boşaltacağım ve 10 dakika 15 dakika minimum beklememiz gerekiyor lekelerin çıkması için. Suyumuz kaynıyor. Suyumuz kaynıyor görüldüğü gibi. Kapatıyorum altını ve şimdi bunu leğene dökeceğim. Şöyle uzaktan çekeyim, buharlanıyor.
Şimdi bunları en az 10-15 dakika, soğuyana kadar da olabilir. Ne kadar vaktiniz varsa bekleteceğiz. Birazdan sonucu hep birlikte göreceğiz. Evet, 10-15 dakika kadar bekledik. Bu kadar süre bile yeterli oluyor. Şimdi ben size en başta havluları göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Sıcak olduğu için henüz tutamıyorum. Çamaşır suyuna asla gerek olmadığının en önemli belgesi çamaşır beyazlatıcısı. Arada bir bu şekilde bezlerinizi çamaşır beyazlatıcısında beklettiğinizde pırıl pırıl oluyor. Aynı zamanda dezenfekte ediyor. Şöyle göstereyim. Biraz evvel vişne suyu sürmüştüm. Yemek suyu dökmüştüm. Kahve dökmüştüm. Şöyle sıcak olduğundan tutamıyorum. Bezi göstereyim. En ufak bir leke, iz, hiçbir şey yok. Çamaşır beyazlatıcısını kaynar suda çözdürdükten sonra bezlerinizi, içerisindeki çay kaşıklarınızı pırıl pırıl yapabiliyorsunuz. Oh, çok sıcak. Artan suyunuzu da ister çamaşır makinenize, ister bulaşık makinenize döküp boş bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Arzu ederseniz bu artan suyu tuvaletinize, banyonuza, derz aralarının olduğu her yere, fayans aralarının olduğu her yere, balkonunuza dökebilir, derz aralarını temizleyebilirsiniz. Ben şöyle bir de kaşıkları göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl.